Bir masal ülkesi tanımına yakışan Laponya, Finlandiya'nın kuzeyinde yer alır ve kuzey ışıklarıyla, karla kaplı ormanlarıyla, meşhur ren geyikleri ve husky köpekleriyle renkli bir orman köyüdür. He, bir de unutmadan, kayıtlara geçen tek ve gerçek Noel Baba'nın da bu ülkede yaşadığını söyleyebiliriz. Finlandiya'nın en büyük bölgesi olan Laponya, doğal güzellikleri ve muhteşem doğa olayları ile hepimizin buranın varlığını öğrendikten sonra gidip görmek isteyeceği bir yer olacaktır. Lapland adı tarihte Samilerin isimlerinin yaşadığı coğrafyaya on birinci yüzyılda Avrupalılar Samileri gördüklerinde giydikleri kıyafetler deri ve deriler birbirine yama şeklinde iplerle bağlandığı için yamalı bir görünüşte göründüğünden Lapland anlamına gelen Lapland kelimesini kullanmıştır. Ayrıca kuzeyli olmalarına rağmen Avrupa'nın en kısa boylu kavimidir. Fakat kısa boylarına rağmen çok sağlam yapılı olan Laponlar yerleşim yerlerine göre dağ, deniz ve nehir olarak yerleşir. Özetle bugün Laponya adıyla da bilinmekte olan bu yer kış turizminin en göz noktalarından biri haline gelmiştir. Sami halkı bugün tarihte olmadığı kadar değerli yerlere gelmiş, hatta altın çağlarını bu zaman diliminde yaşadıklarını söyleyebiliriz. Laponya çok engebeli bir ülke olduğundan dağlar, sayısız göller, uçsuz bucaksız buzul vadileriyle tüm alanı kaplar. Kuzeye doğru gidildikçe alçalan bir yayla şekli bulunmakta ve iklimin çok soğuk olduğu, yazların ise serin ve şiddetli kış gecelerinde gibi geçtiğini biliyoruz. Ülke demir ve nikel madenleri bakımından oldukça zengin de olsa bunların sadece küçük bir kısmını işletebiliyorlar. Samiler Nuh'un Ham ve Yafes'le birlikte üç oğlundan biri olan Sam'ın soyundan geldiği söylenir. altı Şubat'ta ulusal günlerini kutlarlar ve Norveç'in Trondheim şehrinde altı Şubat bin dokuz yüz on yedi'de kültür ve geleneklerini geliştirip koruması için bir mücadele birliği kurmuşlardır.
Laponlar, Norveç ve İsveç'in de yer aldığı Kuzey Kutup Dairesi'nde kalan çok eski tarihlerden beri burada yaşayan bir topluluktur. Günümüzde nüfus sayıları altmış bin kadar ve Ural diline bağlı olduklarından Laponca dilini konuşurlar. Tarihleri boyunca şaman kültürünün etkisinde kalan Laponlar halen daha çadırlar kullanır, tek odalı, bütün yaşamın içinde olduğu çadırda hayatlarını sürdürürler. Biraz daha detay verecek olursak, ortada muhakkak bir ateş olur. Bunun da bir şaman ritüelini temsil ettiğini düşünürlerdi. Tarih boyunca göçebelik yapmak zorunda kalmış olan Samiler, Arap ve Yahudi kavimlerinde bulunduğu Orta Doğu'da Mezopotamya'dan Anadolu'ya kadar sürekli olarak kuzeye göç ettiler. Göç esnasında büyük ihtimal Türklerle karşılaşıp şaman dilini öğrenip ve bu geleneklerini de korudukları söylenir. Tarihteki yerlerinden biraz bahsedecek olursak Samiler, yaşadıkları bölgeye yaklaşık dört bin yıl önce gelmiş ve Vikingler onları takip eden Orta Çağ yıllarına kadar en kalabalık toplumun Samiler olduğu tarih kitaplarında yer almaktadır. Vikinglerle sürekli olarak savaş halinde olan Samiler, Vikingler tarafından Kutup Dairesi yakınlarından dolayı doğruca sürgün edilmişlerdir. Tüm Avrupa kıtasının ilk yerli olarak da kabul edilirler. Fakat tarihin hiçbir döneminde ne yazık ki kendilerine ait bir devlet kuramamışlardır. on yedinci yüzyıldan itibaren hayatları daha da zorlaşan Laponlar Norveç ve İsveç krallıkları tarafından asimile edilmeye başlanmış, halk animist geçimlerini bırakarak Hristiyanlığı seçmeye zorlanmış, kendi öz dillerinden konuşmaları yasaklanmıştır. Kuzey ülkeleri kendi ulusal sınırlarını çizmesinden sonra Samileri yaşamak zorunda oldukları ülkenin kültürüne ve dinine adapte etmeye zorlamışlardır. Bu dönemde Laponca dili yasaklanmış, Laponlar kendi ana dilleriyle bile konuşmasına yasak getirilmiş, asimile edilmiş ve bazı politikaları en acımasız şekilde uygulanmışlardır. Tanrı adına köleleştirilip maden ocaklarına zorla çalıştırmaya başlayan Laponlar, o dönemdeki kutsal kitapların hiçbirinde köleliğin yasaklanmamış olması, hatta gayet normal görüldüğünden dolayı da kendi yarattığı bu asimile kültürün içinde erkeklerini öldürmeye, kadınların da cari olarak çocukların da köle yapmalarını emreden çok törenin içinde kalmışlardır. Bu yaşadıkları soykırımlara bir cevap olarak, tepki olarak bin dokuz yüz elli altı yılında Finlandiya, İsveç, Norveç'te yaşayan Laponlar Kuzey Sami Konseyi'ni kurup ardından hakları için mücadele etmeye başladılar. Son zamanlarda ülkelerde resmi olarak azınlık statüsüne geçen Dillerini ve kültürlerini okullarında öğrenip toprak ve doğal kaynaklar konusunda biraz adım atmış fakat halen daha mücadelelerini sürdürmektedirler. Topraklarında yedi yüz bin dolaylı rengeyi yaşayan Laponlar en temel uğraşı da haliyle rengeyi yetiştiriciliğidir. Evcilleştirdikleri rengeyiklerini hem binek hem yük hayvanı olarak kullanır ve aynı zamanda onların etlerini de yerler. Öyle ki rengeyikleri ülkenin sembolü haline gelmiş ve Lapon kültüründe çok geniş bir yer tutmuştur. Mesela kış aylarında geyik Laponlar için vazgeçilmez bir besin kaynağı olup dondurucu soğuklarda onları koruyan giysilerin yapımında da geyiklerinden yararlanırlar. Sütlerinden de yararlanıp kullanırlar. Aralarındaki bu sıkı bağ nedeniyle resimden pek çok alanda geyik motiflerine kadar ülkenin tamamını sembol haline getirmişlerdir. Tahmin edebileceğiniz gibi ulaşım için kullandıkları araçlar kayaklar ve kızaklardır. Kızakların bağlı olduğu geyik sürüleri oradan oraya gidip durur. Ancak bugün rengeyiklerin yaşam alanlarının bir kısmı ticari faaliyetler ve petrol arama çalışmaları yüzünden maalesef zarar görmüş durumdadır. Geyik nesli ciddi tehlike altındadır. Özellikle korona döneminde net olarak gördüğümüz gibi doğal hayat biz olmadan daha da mutlu olabiliyor. Gelelim bu dostlarımız yani Laponların çok daha ilginç bir özelliğine. Her mevsim için ayrı bir ev inşa ederler ve yılın hava şartları farklılaştığında mevsimde ona göre ev değiştirirler. Örneğin kış mevsimlerinde piramit şeklinde yaptıkları ve penceresi olmayan kulübelerde ilkbahar ve sonbahar ve yaza doğru eski Moğolların iglu evlerini andıran sıkıştırılmış topraktan oluşan ve büyük ustalıkla inşa edilmiş yuvarlak şekilli konutlarda yaşarlar. Yaz aylarında genellikle açık alanlarda, üstü açık yerlerde ikamet eder ve köpeklerin de kendileriyle birlikte aynı evde kalırlar. Kendilerine göre özgün müzik türleri de olan Samiler, İngiliz edebiyatında da adına çokça rastlanan Joik kültüründe etkilenmiş ve onu taklit etmişlerdir. Sözleri özellikle ruhani konuları yer alan bu türde peşinden lavu denen diğer bir şarkı türü vardır. Bunun da türleri şiirsel sözleri olan bir yapıda vardır. Vurelli türü başka bir kişi olan olayın müzik eşliğinde anlatılmasına üç müzik türü de Samiler arasında bilinir ve sıkça kullanılır. Genç kuşaklar modern ritim aletleriyle birlikte müziklerini her zaman sahip çıkmış ve yerli çalgılar son derece ilkel şekillerde bir ağaç parçasına ya da bir boynuza tel gerilerek yapılmaktadır. Müzisyenler telin boyunu ve gerginliğini oynayarak not üretir.
Aynı zamanda Enigma isimli bir müzik grubunda kendi müziklerini tanıttığını düşünüyorlar. Ayrıca ünlü caz saksafoncusu Jan Garbarek, Legend of Seven Dreams albümünde Sami melodilerini Finlandiya'da yaşayan Sami sanatçısı Aslak Valkeapää'nin eşliğinde çalıp onlara hitap etmiştir. Sami müziğinde şaman ayinleri de önemli bir yer tutar. Laponya'da yaşayan Samiler topraklarında dev şirketlerin maden aramasına izin veren İsveç hükümetine karşı oldukça tepkilidir. Bu dönemde kazı yapmaları için şirketlere verilen izinlerin iptal edilmesi çokça çaba gösteren ve topladıkları imzaları yetkililere ileten Sami halkı ne yazık ki İsveç hükümetinin taleplerini karşılamaması üzerine yaşadıkları yerleşim birimlerinin protesto gösterileri yapmaktadırlar. Ancak İsveç hükümeti Samilerin sesini duymamakta garip bir şekilde ısrar etmektedir. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Taleplerinizi de mail olarak iletebilirsiniz.